Hayatımızı tehdit eden büyük travmalar yaşamış olabiliriz. Sel, deprem, yangın, ciddi bir araba kazası, sağ kurtulmuşuzdur, ağır yaralı kurtulmuşuzdur, belki uzun süre yoğun bakımda kalmışızdır, hayat mücadelesi vermişizdir, belki bir savaştan kaçıp kurtulmuşuzdur. Bunlar hayatımızı tehdit eden büyük travmalar. Bir de yaşadığımız üzücü olaylar var. İşte işimizi kaybetmek gibi, boşanmak, evliliğin bitmesi, sevgiliden ayrılmak, iflas etmek, finansal bir kayıp yaşamak, belki yasal bir zorluk yaşamak, haksız yere birinin bizi mahkemeye vermesi gibi üzücü, can sıkan olaylar yaşarız. Bu olayların hayatımızı tehdit eden bir tarafı yoktur. Yani biten bir ilişkinin ardından yeniden devam edebiliriz. Eğer işimizi kaybettiysek yeniden bir iş bulabiliriz. Finansal zorluk yaşıyor olabiliriz ama işte başka kaynaklar bulup o işi toparlayabiliriz. Kayıplar yaşasak da canımızın sağlığı yerindedir. Fakat şöyle bir şey oluyor. Şimdi büyük böyle şeyler, can sıkan olaylar yaşıyorsunuz. Bazen de bunlar üst üste gelir. Yani işinizi kaybedersiniz, arkanızdan evliliğiniz biter, arkadan işte böyle bir can sıkıcı bir şey yaşarsınız, arabanız bozulur, yolda kalıp üst üste üst üste üst üste bir arkadaşınızdan kazık yersiniz. Şöyle baktığınızda dersiniz ki ya insanlar neler neler yaşıyor. Yani sonuç olarak hani yani böyle Allah çok şükür can sağlığımız yerinde. İnsanlar orada hani depremde enkaz altında günlerce kalan insanlar var. Bak işte orada böyle bir felaket olmuştu. O felaketin içinden geçtiler, her şeylerini kaybettiler. Böyle bakarsınız böyle bir şey yok. İşte burada Acıyı Yutmak kitabında Katie Morton'un bir tabiri var. Benim çok hoşuma gitti. Bundan bahsetmek istiyorum. Hayatta başımıza gelen travmaları ikiye ayırıyor. Büyük T'ler ve küçük T'ler. O hani hayatı tehdit eden deprem, sel, felaket, savaş gibi durumları büyük T olarak, büyük travma olarak etiketlendirmiş. Bir de o yaşadığımız üzücü olaylar var ya, işte boşanma gibi, işimizi kaybetmek gibi, bunlara da küçük T demiş. Ve şundan bahsediyor ve ben bu düşünceye katılıyorum. Bizler o yaşadığımız üzücü olaylar var ya kıymetli dostlarım, böyle yaşadık, halletmedik. Böyle sadece o acıyı hissettiğimizde, üzüldüğümüzde bünyemizden çıkarabileceğimiz o acı veren üzücü olaylar var ya, işte biz bunların üzerinde düşünmediğimizde, bununla ilgili o acıyı hissetmediğimizde, üzerine konuşmadığımızda, yani sadece basitçe dile geldiğinde, birine anlattığımızda, hissettiğimizde o hani bünyemizden çıkarabileceğimiz o basit olaylar birikiyor, birikiyor, birikiyor ve o küçük T'ler büyük T etkisi yapıyor. Yani diyorum hani yaşadık ya ne olacak ki? <clears throat> Aman ilk sevgilisinden ayrılan ben miyim? İlk işten çıkarılan ben miyim? İlk işte haksız ceza yiyen ben miyim? İlk şu işte böyle yaşıyorsunuz, yaşıyorsunuz, yaşıyorsunuz. Bunlar birikiyor, birikiyor, birikiyor bünyede ve bunlar büyük bir travma yaşamışsınız gibi aslında sağlığınızı da tehdit ediyor. Hayatınızı da zora sokuyor. O yüzden bugünün hatırlatması, Instagram'ın da yokluğunda böyle kısacık bir hatırlatma, normalde hikayelerde yaptığımız şeyler hatırlatmak istedim. Bugün hatırlatması bu olsun. Ufak tefek olaylar deyip geçmeyin. Dile getirin. İçinizde tutmayın. Bunu bünyenizden atın. Sağlıklı sohbetler yoluyla bunu yapabilirsiniz. Terleyerek yapabilirsiniz. Mesela dersiniz ki böyle bir duygu var. O travmayı bedeninizden atmanız lazım. Gözyaşları olabilir, bağırmak olabilir, koşmak olabilir, yüzmek olabilir. İşin içine mutlaka bedeniniz de girsin ama travma ve bu bedenden çıkacak ya. Terleyin. Hamam, sauna bir terleme yöntemi olabilir. Koşmak, yüzmek yaz mevsiminde durumunuz varsa hani böyle yüzmek, kendinizi soğuk sulara ya da işte dere kenarına bir suya atmak, suyla temas etmek, tabanlarınız acıyana kadar sağlığınız el verdiği müddetçe yürümek, bol bol gülmek, arkadaşlarınıza sohbet etmek, konuyu tekrar tekrar anlatıp köpürtmek, tabii kimseye o hani çöpünüzü boşaltmadan, duygular demlendikten sonra duyguların demlenmesinden başka videolarımızda bahsetmiştik. Bunu kafanızdan atın. Yani bunu içinizden söküp atın. Birikmesin, içinizde kalmasın. Basite almayın. Yani evet bu basit bir olay. Evet bir tek sizin başınıza gelmiyor. Bir tek benim başıma mı geldi? Yo. Milyonlarca insan bunu yaşıyor. Ama öteki acıları, bunu unutmayın. Bu minik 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 küçük küçük acı veren. Yani bunu bünyemizden sökelim, atalım, içimizde tutmayalım. Bunun yollarını bulalım. Mektuplar yazalım kendimize. O canımızı sıkan insana göndermeyeceğimiz mektuplar yazmak olabilir, günlük tutmak olabilir, bağıra bağıra şarkı söylemek olabilir. Bunların hepsi iyi gelen şeylerdir. Sanatla uğraşmak olabilir, bizim duygularımıza hitap eden bir film izleyip oturup ağlamak olabilir. Bunların hepsi, diyorum ya, üzüleceğim, üzüntümü hissedeceğim ve bedenimde tutmayacağım. Kendime iyi bakacağım. İyi hafta sonları. Bugün cumartesi. Kendinize iyi bakın kıymetli dostlarım. Hoşça kalın.